Çeyrek asrı aşan erdemli ve onurlu yürüyüşümüzden aldığımız güç ve inançla altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri neticesinde çok şükür tarihi kazanımlar elde ettik. Bu nedenle iki yüz elli bin kişiden oluşan Sağlık-Sen ailesi olarak gururluyuz, mutluyuz. Elbette kolay olmadı. Nice aylar, nice haftalar, nice günler yüzümüzü güldüren bu kazanımlar için çalışıp durduk. Ne sahanın gücünü ihmal ettik, ne de masanın iradesini görmezden geldik. Sahanın da, masanın da tam anlamıyla hakkını verdik. Yeri geldi, sorunların çözümü için meydanlarda haykırdık. Yeri geldi, sorunları bir bir muhataplarımıza anlatıp ortak zemin oluşturduk. Her koşul ve şartta mücadele etmekle yükümlü olduğumuzu bir an olsun unutmadık. Bu bilinçle koyulduk kutsal davamızın yoluna. Bu bilinçle yüklendik on binlerin, yüz binlerin emek yükünü. Bugün erdemli teşkilatımızla ne kadar şükretsek az. Yüzlerimiz gülüyor, başımız dik, alnımız her zamankinden daha ak. Lütuf değil, yüz binlerin alın terinin hakkını kazandık. Emeğimizi, mücadelemizi, kararlılığımızı yüz binlerin hakkının teslimiyle taçlandırdık. Neler mi kazandık? İşte tarihi kazanımlarımız. iki bin yirmi iki için yüzde beş artı yüzde yedi, iki bin yirmi üç için yüzde sekiz artı yüzde altı zam oranı ve enflasyon farkında mütabakata vardık. üç bin altı yüz ek gösterge vaat olmanın ötesine geçiyor. Önümüzdeki yıl yapılacak çalışmayla ete kemiğe bürünecek. Sözleşmeli çalışanların üç artı bire geçirilmesi yapılacak çalışmayla belirsizlikten kurtulacak. Sendika üyelerinin üç ayda bir aldığı toplu sözleşme ikramiyesini yüz otuz beş T L'den dört yüz T L'ye çıkardık.
Sendikaya üye olma artık çok daha değerli. Sözleşmeli personel sürekli görev yokluğu hakkından faydalanmaya devam edecek. Engelli çocuğu olan kamu görevlilerine çocuk yardımının sıfır altı yaş grubundaki çocuklar için yüz seksen sekiz virgül yetmiş sekiz T L, altı yaş üstü çocuklar için doksan dört virgül otuz dokuz T L olarak ödenmesini sağladık. Eşi çalışmayan kamu görevlilerine ödenen aile yardımını dört yüz yirmi dokuz T L'ye çıkardık. Şef kadrolarında bulunan personele yüz yetmiş dokuz T L ilave zam yapılmasını sağladık. dört C'li durumda geçici personelken dört B'li sözleşmeliye geçenlere yüz yetmiş dokuz T L ilave artış yapılmasını sağladık. Bu kazanımlar tüm kamu çalışanları için geçerli olanlar. Sağlık ve sosyal hizmet çalışanları özelinde ise kelimenin tam anlamıyla tarihi ilave ek kazanımlar elde ettik. Öncelikle yüz binlerce sağlık çalışanının isyan ettiği ek ödeme hakkaniyetsizliğine nihayet neşter vurulmasını sağladık. Bundan böyle Sağlık Bakanlığı, üniversite hastaneleri ve Adli Tıp Kurumu'nda görev yapan ebe, hemşire, sağlık memuru, laborant, anestezi teknikeri, radyoloji teknisyeni, tıbbi sekreter gibi sağlık hizmetleri sınıfında çalışanlar, tekniker, teknisyen, mühendis gibi teknik hizmetler sınıfında çalışanlar, memur, bilgisayar işletmeni, veznedar, şoför, V H K İ gibi genel idari hizmetler sınıfında çalışanlar, hizmetli, teknisyen yardımcısı, berber ve gassal gibi yardımcı hizmetler sınıfında çalışanlar, sabit ek ödemelerini yüzde yirmi arttırımlı alacaklar. Bu tarihi kazanım, can kurtarmak için can veren, gece gündüz demeden ter akıtan, fedakar yüz binlerce sağlık çalışanımıza helal olsun. Elbette kazanımlarımız bunlarla sınırlı değil. Binlerce uzman hemşire ve ebenin özel hizmet tazminatı ilavelerinin yüzde kırk oranında arttırılmasını sağladık. Dini bayramlarda verilen artırımlı nöbet ücreti uygulaması artık resmi bayramlar için de geçerli. Resmi ve dini bayramlarda nöbet tutan her sağlık çalışanı bundan böyle yüzde yirmi beş arttırımlı nöbet ücreti alacak.
Resmi ve dini bayramlardaki idari izin günlerinde fedakarca görev yapan sağlık çalışanları artık nöbet ücreti alabilecek. Acil servise hizmet veren röntgen ve laboratuvar birimlerinde çalışanların nöbet ücretlerinin yüzde elli arttırılmasını sağladık. Entegre sağlık hizmeti sunulan merkezlerde tutulan nöbetlerin ücretleri yüzde elli arttırıldı. Çevre sağlığı ve tütün denetimi yapan binlerce sağlık çalışanının performans puanının yüzde kırk oranında arttırılmasını sağladık. Yaklaşık dört yüz bin sağlık çalışanının ek ödeme kadro ünvan katsayısı ilavesinin yüzde yüz oranında arttırılmasını sağladık. Geçici görevlendirilen diş hekimlerine ek ödemesi yüksek olan kurumdan ödeme yapılmasını sağladık. iki bin yirmi yılında sona eren sözleşmeli aile hekimi uzmanlık eğitiminin devam etmesini sağladık. Hekim dışı sözleşmeli yöneticilerin sabit ek ödeme hakkından yararlanmasını sağladık. On binlerce sağlık çalışanını yakından ilgilendiren görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavları bu toplu sözleşme döneminde tekrar yapılacak. Fedakar sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının milli parklar ve tabiat parklarından ücretsiz yararlanmasını sağladık. Yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı tanımındaki yardımcı ibaresi yapılacak çalışmayla tarihe karışacak. Elbette yüz on iki çalışanlarımızı da unutmadık. Doğum yapan yüz on iki çalışanlarının iki yıl süren nöbet yasağının süt izni bitiminden itibaren isteğe bağlı olarak kaldırılmasını sağladık. Asli görevlerinin yanında ambulans şoförlüğü de yapan acil tıp teknisyeni ve teknikerleriyle toplum sağlığı teknisyenlerinin performans puanlarını yüzde elli arttırdık. Sosyal hizmet çalışanlarımız merak etmesin. Onlar için de kazanımlar elde ettik. Yatılı sosyal hizmet kuruluşlarında görev yapanlara ödenen sosyal hizmet tazminatının yüzde yüz oranında arttırılmasını sağladık. Sosyal hizmet tazminatının kapsama alanına konuk evi, ŞONİM ve şiddetle mücadele irtibat noktalarında görev yapan sosyal hizmet çalışanlarının da dahil edilmesini sağladık. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda görev yapan yüksek lisans sahibi öğretmenlerin yüzde yedi, doktora sahibi öğretmenlerin ise yüzde yirmi artırımlı ek ders ücreti almasını sağladık.
Mührümüzü vurduğumuz bu kazanımların her biri sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımızın yüzlerini güldürdü. Rahat bir nefes aldırdı. Bu kazanımlar dik durmanın, onurluca yol yürümenin ve omuz omuza vermenin meyveleri. Mücadelemizin kazanımlara dönüşmesinde hepimizin payı var. Daha gidecek çok yolumuz, neşter vuracak çok sorunumuz var. Birlik ve beraberlik içerisinde yol yürümeye, mücadele etmeye ve kazanmaya devam edeceğiz inşallah. Çünkü biz sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının yegane umudu Sağlık Seniz. Sağlık-Sen emek demek. Sağlık-Sen mücadele demek. Sağlık-Sen kazanım demek. Sağlık-Sen.